Vergi ödeyecek misiniz? Ödeyeceksiniz arkadaşlar. Dan Bilzerian gibi adam ya.
Yok canım sen de.
<laughs> Bir santim favoriye kaptın 10K'yı bıyıklı.
<laughs>
Aylık gelir oranını merak ediyorum. 500 bin, 700...
Yani o civarlarda gezer abi.
Selamünaleyküm YouTube. Yayıncısınız. Vergi ödeyecek misiniz? Ödeyeceksiniz arkadaşlar. Peki ödemeniz gereken vergi ne? İnternet üzerinden kazanılan bütün paralar vergiye tabidir. Tabii ki gelir vergisi adında bir şey her zaman vardı fakat internet üzerinden kazandığınız vergiler artık farklı bir şekilde istisna olarak hesaplanacak. İsterseniz yayıncı olun, isterseniz ajans olun, isterseniz başka bir şey olun. İnternet üzerinden herhangi bir şeyle para kazanıyorsanız vergi dairesine gidip istisna belgesi denen bir belgeyi almanız gerekiyor. Sonra bu belgeyle bankaya gidiyorsunuz, bir hesap açtırıyorsunuz. Fakat süreci ben size birazcık açacağım. Bu kanun henüz daha çok yeni olduğu için şu anda Mart ayındayız. Yaklaşık 3 aydır bu kanun geçerli. Gittiğiniz vergi dairesinde mümkünse yetkili birisiyle görüşün. Çünkü çalışan normal bir arkadaşımız son çıkan kanunları takip etmiyor olabilir. Hatta gerekirse açıklamaya yazacağım. Kanunu gösterin, deyin ki böyle böyle bir kanun yayınlandı. Ben de istisna belgesi adında internetten kazandığım sosyal medya içerik üretici veya işte nasıl ifade ederseniz açıklamada yazılı olan kanunu gösterip söyleyebilirsiniz. Size bir belge verecekler. İstisna belgesi diye geçiyor. Bu belgeyle arkadaşlar herhangi bir bankaya gidip bu belgeyi göstererek bir hesap açtırıyorsunuz. Fakat aynı sorunu bankada da yaşayabilirsiniz. Çünkü bankalarda da henüz tebliğ edilmemiş olabilir veya banka personeli çalışanı bilgi sahibi olmayabilir. Vergi dairesinden almış olduğunuz bu belgeyi gösterip kanunda göstererek bu hesabın açılmasını isteyin. Yeni çıkan kanunda da şunu diyor. İnternetten bir para kazanıyorsan bunu gel vergi dairesinden kağıdını al, bankada bir hesap açtır. İnternetten kazandığın parayı bu hesaba yatır. Banka senin adına %15'ini kesecek, devlete senin adına vergiyi ödeyecek. Dolayısıyla senin belli bir üst limite kadar herhangi bir şekilde şirket açmana gerek kalmıyor. Geçtiğimiz hafta bir bankaya gittim. Bu istisna belgesini verdim. Bankadaki bütün personellere açık açık söylememe, kanunu göstermeme rağmen böyle bir şey yok. Bize böyle bir yazı gelmedi dediler ve hesabımı açmadılar arkadaşlar. Fakat YouTube'da orada burada arattığınız zaman birçok yer çıkacaktır. Açtıranlar var. Ben önümüzdeki hafta içi farklı bir bankaya gidip gerekirse farklı bankalara gidip teker teker bunu deneyeceğim. Ben bunu niye yapıyorum? Ben şirket değil miyim? Evet, ben şirketim fakat şirket olarak yaptığımız iş farklı. Şahsi olarak yaptığım işler farklı arkadaşlar. Yeri geliyor bazen yayıncılık yapabiliyorum. Yeri geliyor işte kısmetse YouTube kanalımızdan herhangi bir gelir olursa ileride onların ödemesi. Yeri geliyor işte web sitesinden Google AdSense o bu falan filan. Herhangi bir şekilde internetten şahsi bir kazancım olursa bu hesap numarasını göstereceğim. Banka %15'ini kesip kalan miktarı hesabıma koyacak. Uzun lafın kısası yayıncılar için konuşuyorum. Yayıncıysanız bana bir şey olmaz demeyin arkadaşlar. Bu bir tedbirdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz uzun yıllardır ajans işi yapan ve şu anda tamamen her şeyini resmi ve yasal olarak yapıp tüm vergilerini ödeyen bir arkadaşımız. Karşınızda arkadaşlar FY Ajans kurucusu Furkan Yıldırım.
Arkadaşlar karşınızda FY Furkan Yıldırım, FY Ajans'ın sahibi. Bu işlere ben ilk girdiğim zaman zaten bu işlerin içindeydi. Zaten bir ajansı vardı. Sene 2017 Ocak başıydı herhalde. Ben bir HH'ye girdim o zaman, baktım. Ana sayfayı şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Baktım ki yayıncıların yarısından çoğunun başında FY yazıyor. Dedim ki Allah Allah, bu FY kimdir nedir falan filan derken bir tane etkinlikte en son İzmir'de bir yarışmada karşılaştık, tanıştık derken o gün bugündür Furkan bu işlere devam etti falan filan. Şu anda işi çok daha farklı noktalara taşıdı. Ben dahil olmak üzere Türkiye'de para akışı işini, resmiyete dökme işini en mükemmel yapan kişi bence Furkan. Çünkü şöyle, bizim bazı çalıştığımız yerler kurumsal olarak çalışmıyorlar. Bireysel çalışıyorlar. Dolayısıyla bazı yerleri artık kurumsala geçiremiyoruz. Fakat Furkan öyle değil. Furkan şu anda tamamen her şeyi kurumsal olarak yaptığı için bugün Furkan'ı sizlerle karşılaştırmak istedim. Biraz olayların maddi yönüne gireceğiz. Yayıncılar için olan kısmı zaten konuşmuştuk. Furkan'a gelelim şimdi. Başta bir tanıyalım. Furkan Yıldırım kimdir?
Merhaba, merhaba,
Merhaba.
Ben Furkan Yıldırım.
Furkan Yıldırım. Furkan Yıldırım.
FY Ajans'ın kurucusuyum, sahibiyim. Uzun zamandır bu işi yapıyorum. Yani üniversitede başladım aslında abi ben. Üniversitenin uzatmalı senesinde başladım.
Aynen, tanıştığımız zaman da muhtemelen o zaman üniversiteydin herhalde.
Bitirmiştim abi, bitirmiştim.
Tam sonları, aynen.
Yok, tamam bitirmiştim. Bayağı bir sene...
Yo sonudur.
<laughs>
<laughs>
Ya bitirmiştim abi.
Tamam.
Sonra bana dediler ki üniversitedeyken yayın da yapıyordum o zamanlar. Bayağı eski 2015'ten falan bahsediyorum sanırım. Dediler ki bana arkadaşını getir dediler. Aslında buradan çık. Arkadaşını getir dediler. 15 dolar vereceğiz dediler bana o zaman. Ben ama uçuyorum havalar, dolar 2 lira. Öğrenciyim, ev kiram 400 lira. Çok iyi hatırlıyorum. Ben de üniversitede olduğum için abi sonuç olarak yani dedim borcum var mı? Var diyordu. Borcum var mı diyordum, var diyordu. Borcum var mı diyordum, var diyordu. Herkes öğrenci, herkesin borcu var.
Herkesin borcu var, herkes bize uyuyor.
Kesinlikle herkes bana uyuyor. Ve Muğla'da okudum ben abi üniversiteyi. Orada da çok böyle ufak bir alanda 20-25 bin öğrenci vardı zaten. Ondan sonra ben orada mekanlarla anlaştım, şey yaptım falan. Ben bu işe başladım. Yayıncı toplamaya. Ajans işine başladım. O zaman adı ajans değil tabii, başka bir şeydi. Asistan diyorlardı. <laughs> Neyse o ama. <laughs> Başladım abi. Güzel de bir yayıncı almıştım. Ondan sonra İzmir'e yerleştim Muğla'dan. İşte orada da seninle tanıştık. Mustafa abi benim yayınlarıma hiç gelmiyordu. <laughs> Hiç gelmiyordu ama yani bütün uygulama geliyordu. Sadece Mustafa abi gelmiyordu. Biliyordum, antipatik de gözüküyor olabilirdim dışarıdan yani. Tahmin ediyordum.
Estağfurullah kardeşim.
Ya bırak bu işleri abi. <laughs> Ondan sonra...
Ne kadar ponçik bir adam ya.
Estağfurullah.
Dan Bilzerian gibi adam ya.
Yok canım sen de. <laughs> Maddi olarak o zaman tamam evet. <laughs> Yok şaka bir yana da işte öyle başladık abi. Seninle de orada tanıştık. Dedim ben gittim Mustafa abinin. Dedim abi sen dedim niye gelmiyorsun dedim benim yayınlarıma falan. Öyle bir tanıştık. Öyle başladık aslında abi. Ondan sonra beraber serüvenler devam etti az çok yani. Az çok bağlantılı işler yaptık genelde. Ondan sonra sen de artık bilmiyorum yani.
Öyle böyle derken arkadaşlar Üzerinden bayağı bir yıllar geçmiş. Bu yıllarda da evet biz bazı dersler aldık, bazı şeyleri kafaya koyduk, yaptık. Furkan da aynı şekilde dediğim gibi tamamen yasal, tamamen vergi sistemine dahil bir şekilde ilerlediği için geçmişe yönelik de olsa, şikayet de olsa hiçbir şekilde patlamayacak bir arkadaşımız, örnek bir arkadaşımız. Dolayısıyla size bu işin nasıl yaptığını en azından ajans arkadaşlara bir örnek olması açısından sormak istiyorum. Şu anda çalıştığın bütün uygulamalar gönderdiği parayı tamamen senin şirket hesaplarına sokuyorlar.
Evet.
Dolayısıyla her şey vergiye dahil oluyor. Sana çok sormak istemiyorum ama bir tık soracağım. Böyle aylık tahmini gelir ve gider oranını merak ediyorum. Cevap vermeden önce çalıştığı uygulamalarda arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi birçok uygulama direkt yayıncıya kendisi parayı gönderiyor. Ama bazı uygulamalarda şöyle bir şey hala devam ediyor. Ajans parayı alır, yayıncıya gönderir, kalan komisyonu onundur. Dolayısıyla düşünürken onu da hesaba katın. Yayıncıların parası dahil olmak üzere bankadan ortalama ayda mesela ne kadar geçiyordur böyle? Kaçın üzerindedir? Tam rakam sormayayım da. Mesela atıyorum 200.000 TL'nin üzerinde midir aylık?
Üzerindedir tabii ki de.
500.000, 700.
Yani o civarlarda gezer abi ya. <laughs> Gezerken dokunur abi oraya. <laughs> Yani dokunur evet.
Yani arkadaşlar rakamlar az çok belli. Dolayısıyla normal şartlarda az önce bahsettiğim kanun yanlış hatırlamıyorsam 800 binlerde bir şey maksimum olması gereken rakam. Onun üzerine çıkarsanız şirket olmanız lazım. Bu rakamı Furkan bir ayda çeviriyor. Yayıncıların maaşlarının bir kısmı dahil olmak üzere. Ama yine de vergi sistemine dahil vergisini ödüyor. Gene de güzel rakamlar kazanılabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu olaya niye bu kadar değiniyoruz? Çünkü yakın zamanda bazı kanunların çıkacağını düşünüyoruz. Bazı kanunların ekleneceğini düşünüyoruz. Uygulamalar da bu işin içine dahil olacak. Uygulama dahil olursa ne olacak? Bütün ajanslara yarın öbür gün diyecekler ki resmi ajans olursan, fatura kesebilirsen seninle çalışırım diyeceğini tahmin ediyorum. Bu süreç belki 6 ay sürer, belki 1 yıl, belki 2 yıl bilmiyorum. Ama şimdi en azından bu altyapıları yapmanızı tavsiye ediyorum. Peki şöyle sorayım sana. Bugüne kadar gördüğün en iyi yayıncı dediğin kim var?
Yani abi bu işin artık iki tane kısmı var benim için. Bir oyun kısmı var. Bir normal chatting, sohbet kısmı var yani.
Tamam. Hı hı.
Şimdi bizim bildiğimiz, sen de biliyorsun, Çin menşeli uygulamalarda genelde chatting, yani artık oyun oyun yok çok fazla.
Biraz daha mobile döndü yani.
Tabii biraz daha mobile döndü ve benim için artık eskisi gibi değil yayıncılık maalesef. Yani ben çok büyük bir insan olduğunda, yaşımda çok büyük olduğundan söylemiyorum. Fakat benim için artık
Ama ciddi bir geçmişim var sonuçta bu işin içinde yani.
tabii yayıncılık artık biraz maddiyata çok yaslandı. Maddiyata fazla yaslandığını düşünüyorum ben. Bunu ben mesela şey için söyleyemem. Oyun yayıncılar için çok fazla söyleyemiyorum. Çünkü zaten oyun oynayan bir yayıncının bunu şova dökmesi, kamera önüne çıkması düşünebilirim. Öyle düşünebilirim yani. Kamera önüne çıkması şeklinde düşünebilirim. Fakat bizim chat yayıncılarına geldiğimiz zaman biraz artık sürekli hediye isteme, hediye isteme. Tamam okey, yani onu bir yerde yapması gerekiyor ama önce ön planda daha fazla sohbetiyle öne çıkması gerekiyor. Bence zaten de ne zamandır ben bizim uygulamalara yayıncı alsam da resmi olarak çok fazla girip izlemiyorum. O yüzden de şu Müthiş, çok iyi yayın yapıyor diyemem maalesef.
Zaten aslında yani o işte Twitch'teki büyüklerin, kafada olan kişilerin o kadar çok izlenme sebebi de o insanları o yayında tutabilmesi, sohbetini, muhabbetini sarması. Yoksa adam 50 bin kişi, 100 bin kişi izliyor. Bizim mobil yayıncıları 100 bin kişi izliyor olsa, yayını 10K, 20K ile kapatsa muhtemelen intihar ederler herhalde. 100 bin kişi hiçbir hediye atmaz deyip bu işi bırakırlar. Halbuki diğer tarafa baktığın zaman adama anlık binlerce kişi izlemesine rağmen rakamlar her zaman aynı olmayabiliyor. Veya orana baktığın zaman %1'i, %2'si hediye attığı olabiliyor. Asıl olay millete hitap edebilmek, yayında tutabilmek aslında yani.
Kesinlikle abi.
Hani yayıncılık deyince biraz da olayın felsefesi bu tabii.
Yani ben izlemiyorum dedim ya biraz önce sana. Hani ben bu artık bizim uygulamaları izlemiyorum dedim yani. Beni soğuttular aslında. Yani çünkü her girdiğim yayında öncelikle hediyenin konuşulması, hep hediyenin konuşuluyor olması beni çok rahatsız ettiği için. Ha ben sektörden de kopamadım çok uzun zamandır yaptığım için.
Hı hı.
Ama girip de orada vakit geçiren de bir insan değilim yani. Öyle söyleyeyim ben son olarak.
Evet. Halbuki arkadaşlar şöyle düşünün. Birçoğunuz bu işlere başlamadan önce, ajanslığı geçtim, yayıncılığa bile başlamadan önce dediğim gibi Furkan zaten vardı. Çünkü şöyle, ta 2017'de ben Hahi ile sorun yaşayıp ayrıldığım zaman Miko'ya girerken zaten Furkan oranın yönetimindeydi arka planda. Biz o şekilde oraya girdik. 7-8 tane ajans şeklinde. Sıfır diyorum arkadaşlar. Yani var olan bir sistemin içine girmedik. Sıfırdan Türkiye piyasasına girmiş bir şekilde Miko'ya girdik. Furkan yayın açardı, ben kapatırdım. O kapatırdı, ben açardım. Ben kapatırdım, öbürü açardı. Bu arkadaşlarımızın bir kısmı şu an hala işte Miko yönetimindedir. Bir kısmı bırakmıştır. Bir kısmı farklı uygulamanın yönetimindedir. Bir kısmı da aklını çalıştırıp işin ajans kısmında yükselip tamamen resmi olmuştur. Yeni gelecek kanunlar hazırdır deyip bu konuyu da kapatalım. Arkadaşlar bu hafta kısa video olacak dedik. Çok eski yıllardan beridir bu işi yapan bir arkadaşımızla bugün gezeceğiz. İşin tamamen ajans kısmında olan bir arkadaşımızla gezeceğiz. Kendisi şu an yayın yapmadığı için çok rahat bir şekilde eleştirebilir. Ha bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Eski videolardan bir tanesinde sevgili Yeşim için bir iki yorumda bulunulmuştu. Yani o videoya da bakarsanız hani tanıyorum, o derece tanımıyorum tarzında bir şeyler söylemiştim. Ama Yeşim bana küsmüş. Bazen bu gibi şeyler de oluyor. Konuğumuz bile yorum yapsa bana küsebiliyorlar. Açıkçası çok da umurumda değil arkadaşlar. O zaman hadi yayın gezmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar yine Miko'ya giriyoruz. Bakalım Furkan kimler için neler söyleyecek, kimlere hediye atalım diyecek. O zaman topu sana bırakıyorum. Sen kafana göre bak. Kime diyorsan ona gidelim.
Abi bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
İlk girdiğimiz yeri boş verelim. Böyle en aşağı doğru bir inelim yani.
En aşağı. Şöyle kaydırıyorum o zaman.
Aşağılara böyle güzel inelim.
Aşağılara kadar.
Halk adamıyız yani.
Hadi bakalım.
<laughs> Bana gir abi.
Kime girelim?
<laughs>
Şöyle yavaş yavaş yukarı çıkıyorum gene.
Şöyle yapalım mı Mustafa abi?
Nasıl yapalım?
Kapak fotoğrafıyla içerideki fotoğrafı, yayındaki fotoğrafı benzeyen arkadaşlara biz bence hediye yağmuru yapalım.
Tamam. Tamam. Ama senin seçmen lazım. Sen seç o zaman.
Seçelim değil mi?
Tabii.
Şu yeşile girelim hadi bakalım.
Yeşil. <laughs> Benziyor mu sence?
Fotoğrafına bakabilir miyiz? <laughs>
Bir daha geri geliyorum. Şöyle baktım. Yeşilli arkadaşımız. Girdim.
Benziyor aslında ya.
Benziyor mu?
Benziyor.
Şöyle profiline bakalım. Bizim ailemiz demiş hem de.
Benziyor, benziyor.
<laughs> Benziyor, benziyor.
<laughs>
Oo, o zaman şöyle bir şey yapalım. Asil hediyesinden atalım o zaman.
Tabii. Yapıştır abi. Sesi fazla.
<laughs> Bu sefer biz de korktuk.
Efektin bitmesini bekliyoruz.
Teşekkür ederim Setao.
Sana diyor.
Bana mı diyor? Rica ederim, ne demek.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ay bir an ödüm koptu.
Devam mı çıkalım mı?
Çıkalım abi.
Çıktık. O zaman dediğin gibi kapak fotoğrafıyla aynı çıkarsa atıyoruz.
Yani çok selamünaleyküm işte hediyemizi attık. Şu abi.
Girelim bakalım.
Çok sevdiğim hediye bu arada bu, biliyor musunuz? 1453.
Aura.
En çok sevdiğim hediye, en güzel hediye bu hediye.
Arkadaşlar hasta herhalde. Geçmiş olsun.
Galiba biraz üşütmüş.
Benziyor mu anlamadım. Daha mı güzel gibi ya? Bana öyle geldi.
Bence kapak fotoğrafından daha güzel. Kapak fotoğrafından şu görüntüyü koysa bence daha iyi.
Bence de. Bence de.
Gözler mözler falan yanıyor. Atıyoruz mu atmıyoruz mu?
Ben mi karar veriyorum buna?
Tabii.
Alayına diyorsun. <laughs> Şaka ya.
Oo, yapıştır yapıştır yapıştır.
Aynen. Aynen. 2000 yeter. 2K.
Bu arada bu da bizim ajansımızın yayıncısı. Aura.
O zaman 10K.
<laughs> O zaman 10K. Bakalım tanıyacak mı? Tanıyacağını sanmıyorum gerçi.
Bu cezalı mıydı?
Profile tıklıyor şu anda. Cezalı yapıyorlarmış.
Cezalı mıyız?
Ama daha 3 dakika 47 saniyeleri var. Ama bizim konseptimiz kapak fotoğrafı olduğu için cezaya kalmayalım. Hızlı hızlı devam edelim o zaman.
Evet, bence de. Çok uzuyor çünkü. Şarkı da çok merak ettim.
Eskilerdeyiz B demiş. Girelim bakalım. Benziyor mu? Setu.
Benziyor ya. Hatta bu da herhalde daha... No, benziyor benziyor. Bir tık göz makyajı yapsa daha güzel benzeyecek bence.
Benziyorsa atıyorum o zaman. Attım gitti o zaman. Şöyle bir daha bir çıkıp girelim tekrar. Görüyorsunuz arkadaşlar sol tarafta ortada bir daha giriyorum yayına.
Yani bence benziyor abi.
Kesene bereket Setu.
Dışarıda şey...
Seto. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama.
Rica ederim, ne demek. Dışarıda göz makyajı falan da yoğun. O yüzden...
Bakayım şöyle dışarı.
Evet.
Evet. Bir de efektleri de çok kullandığı için biraz daha farklı gözüküyor. <laughs> Çıktım.
<laughs> Abi erkek arkadaşlardan seçelim bir tane.
Seç başka.
Gerçi onlar hep benzer ama
Yani erkekler çok fazla değişemiyoruz arkadaşlar biz.
çok sempatik birine benziyor. Aga Beyaz'ın.
Hangisi?
O.
Şu.
Hı.
Girdim. Vallahi birebir aynı. Baksana. Yüze bak.
<laughs>
Bildiğin birebir aynı yani. Diyorum ya erkekler zaten direkt setatu.
Setatu. Setao. Welcome. Welcome.
Welcome. Hi.
Ya 3 milyar ne azı?
How are you? What's up man?
Ya 1 milyar bile az değil ki.
Atıyorum.
Yani 1 milyar.
Atalım mı? Ya.
<laughs> Önce welcome diye geliyor, sonra ne yapıyorsun? Attım gitti. Gözler açıldı.
Kalem girecek buradan, şuradan çıkacak.
Şiş yapacak kendi, dur. <laughs> Bu taraftan çıkaracak vallahi. Kardeş kalemi çek kalemi. Oo.
Ya seviyorum agaları ya.
<laughs>
Vallahi seviyorum agaları ya. Allah razı olsun. Allah Sultan Süleyman kazancı versin sana. Hazreti
Amin amin
Abi.
Süleyman kazancı versin.
sana da.
Mührün elinden düşmesin.
Amin amin.
Kesene bereket dostum ya.
Amin.
Vallahi çok mutlu ettin beni. Eyvallah.
Rica ederiz ne demek.
Gerçekten mutlu olmuş gibi oldu. Ben de şu an çok sevdim.
Aynen. Bence de mutlu oldu.
Evet. Peki.
Bakayım şöyle bir profile.
Ay başka bir yere gittik.
Yanlışlıkla evrensele tıkladım. Çık. Bazen böyle şeyler oluyor arkadaşlar.
Tanışalım reisim.
Hı.
Tanışalım. İnşallah bir gün tanışırız. Çünkü biz şu an geçmemiz lazım. Başka seç.
Abi hiç benzemeyecek gibi duruyor biliyor musun?
Hangisi? Ama bize var dendi yazmış. Bakalım.
Aynısı.
Vallahi birebir aynısı.
<laughs> Olamaz ya.
Kimmiş? Banu TR. TRK mi? TRK yazıyor herhalde. K'si bir değişik. Atıyorum o zaman madem benziyor.
Tabii tabii.
Yapıştırdım gitti.
Aynen.
Bakayım şöyle.
Teşekkür ederim. Kesene bereket. İsmini asla okuyamadığım beyefendi.
Hiç profile bakmadı bile. Rica ederiz, rica ederiz.
İlk defa birisine hiçbir şey demeden bana hediye attı.
İşte bundan bahsediyordum.
Geçiyorum o zaman.
Geçelim abi.
Geçtim.
Abi herhalde şu benzeyemez içeri çünkü gözükmüyor.
Hangisi?
O mor, şeytan olan var ya. Yani neresine benzeteceğiz anlayamadım ben.
2112 yazan. Girdim bakalım.
Güzel kadınmış gerçekten.
Şöyle bir profiline bir tıklayayım. Gülsu. Buna bence bir şey söyleyeyim. Şunu yapar mısın diyelim.
Tamam be, güzel, mantıklı.
Ne yapalım diyelim.
Abi.
Şey diyeyim. Evde birisi varsa ona bir şey yaptıralım. Evde arkadaşım var mı diyeyim. Varsa gidip kafasından su döker misin diyeyim.
Yoksa kendi kafasına döksün.
Habersiz böyle. Evde senden başka kimse var mı? Evde senden başka kimse var mı diye sordum arkadaşlar. Bakalım ne diyecek.
Evde senden başka kimse var mı? Var.
Varmış.
Büyük bir ödülü yapalım ama bunu abi.
Tamam. Şimdi diyorum ki habersiz bir şekilde gidip kafasından aşağı bir bardak su dökersen sana 5K diyorum. Evde yanında kim varsa artık. Bakalım yapacak mı?
Habersiz bir şekilde gidip kafasından aşağı bir bardak su dökersen sana 5K.
Gidiyor herhalde.
Bakayım yiyecek mi?
Evde olan kişi benim ablam. Habersiz gidip ona ben bir bardak su kafasından aşağı dökersem o beni 15. kattan aşağı atar. Sen bana değil 5K 1 milyon atsan bile beni kurtaramazsın.
Hiç sanmıyorum.
Bence ablasına söyleseydik yapardı.
Bence de yapardı.
Nasıl ama?
İşine gelirdi çünkü. Yaz nasıl ama diyor abi.
Yani. İstersen 10 milyon at. Ben öldükten sonra ne yapayım onu?
<laughs> Ablam beni öldürür diyor. Bu arada ablası da yayıncı Miko'da. Dün tanıştık.
<laughs> Öldürür mü?
Kickboksçuymuş.
Yani süründürebilir evet.
Hatta dedi ki öyle bir döverim ki dedi, darp raporu bile alamaz dedi. İz bırakmam dedi. Ama bütün kemiklerini kırarım dedi. Ablası söylüyor bunu.
Sulu dövüyor herhalde abi.
<laughs> Bilmiyorum artık.
Sulu.
Islatıp mı dövüyorsun acaba? <laughs> Gülsücüğüm biz kaçıyoruz. <laughs> Sakın deneme, ölüm riski diyor.
Abi şu arkadaşa bakabilir miyiz?
Kime?
Yukarıda.
Hangisi?
Şu aynen.
Giriyorum.
Bu arkadaş bir ceza yapar bence.
Sanmıyorum. Ama deneyelim. Ne yaptıralım mesela? Şey diyelim mi? Şınav çektirelim mi?
Mantıklı.
Kaç tane diyeyim? Bence sportif bir arkadaşa benziyor.
Sportif bir arkadaşa benziyor. 3 şınav yeter bence. <laughs>
Aa, <laughs> yo. 30 diyeyim mi? 30 şınav çekersen kaç K var elimizde?
Abi çekemez ki ya.
20K var. 30 şınav çekersen sana 10K diyorum bak. 30 şınav çekersen sana 10K. Bak chatte Hazal var.
Bilmiyorum. 30 şınav çekersen sana 10K.
Hazal Atabek diyor ki herkese hediye atıyor diyor.
Belki atar. 30 şınav değil ya. O şınav çekemem.
Hazal 5 çekebilir mi? Şınav çekemiyormuş.
Mekik çekerim. <laughs> Ben 5 tane çekebilirim. Olur.
Mekik çekerim diyor.
Olur bence.
30 mekik mi diyeyim?
Olur. O çekemez bence de yani.
30 mekik o zaman. 30 mekik yaparsa 10K.
Yani.
30 mekik o zaman. Tamam. Ben şınav çekmiyorum ki. Şınav anca 10 tane dediğin gibi 10 tane anca çekerim yani.
Tam mekik çık o zaman.
Mekik ben de çekerim. 10 şınav nedir sana?
E hadi Larissa. Larissa 10K gidiyor Larissa.
Tamam. Gönder gelsin o zaman.
Önce para diyor. Önce mekik.
Şınav, ay, önce mekik.
Yapmayacak bence.
Çok yapacak bir yerde ama.
Önce şınav çekemem.
Biz bayağı muhabbet ediyoruz abi yani.
Hayatta çekemem kolay. Mekik çekebilirim.
Larissa'cığım kusura bakma, bizim acelemiz var. Yapmadığın için ben kaçıyorum. Bay bay. <laughs> Bu arada bizim Hayo da yayındaymış. Gella çekinme diyor.
<laughs>
<laughs> Yazın ajans tatilinde şeyde fotoğrafı koymuş teknedeki.
Şu arkadaşa bakabilir miyiz abi? Hoş.
Uğur Hazo. Ne isteyelim mesela?
Abi bu arkadaş çılgın birine benziyor. Net bir şeyler yapacak ama.
Ne yaptıralım?
Boynundan aşağı ketçap dökebilir mi acaba ya?
<laughs> Kaç K diyeyim?
Abi ketçap bir 10K eder ya.
Tamam, boynuna aşağı ketçap dökersem sana 10K diyorum. Bakalım yapacak mı?
Boynundan aşağı ketçap
Sticker öyle bir yere koymuş ki
Şarkını da
dökersen sana 10K.
yüzüne geliyor.
Sen at, ben ketçapı dökerim kanka.
Bu arada Hazo'cum sticker'ı tam suratının ortasına koyduğun için gözükmüyorsun.
Merak etme.
aşağı.
Paris hoş geldin.
O da önce hediyeyi istiyor.
Ama arkadaş yapar mesela. <laughs> Diğer arkadaş.
Bakayım. Buğra. Soralım.
Boynundan aşağı geçebilirsin. Ben dökeyim.
Buğra sen yap o
Hayır, ben de dökerim
Ben
zaman.
diyorum ama şimdi atmadan
dökerim.
Sana 10K.
Çünkü
nereden bileyim? Ben şimdi dökeceğim, adam beni...
Bak ben yaparım dedi. Tamam dur şunu bir kopyalayacağım önce.
ne yapalım biliyor musun abi?
Biz önce cezayı istiyoruz değil mi?
Ben atmasa da razıyım, dökerim.
Neden?
Ne yapalım?
Buğra kesin yapar. Buğra'yı yaptıralım. Arkadaş biraz pişman olsun.
Aynen.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen bir yere gidiyorsun. Köfte istiyorsun. Parayı vermeden yiyebiliyor musun o köfteyi?
Yiyorum. Ben önce yemeğimi yiyorum sonra parasını ödüyorum Hazocuğum.
Nerede?
Tamam Buğra'ya soruyoruz arkadaşlar.
Yiyebiliyorsun. Önden söylüyorsun.
<laughs>
Burak sen yap o zaman, sana 10K.
Sonrasında veriyorsun. Buğra sen yap o zaman, tamam.
İşte bu be.
Hadi ben yapıyorum.
Hazocuğum
Gerçek yayıncı.
Bekle.
valla sana atmak için geldik ama Buğra yapıyor. Ben karşı panele geçiyorum.
<laughs> Biz de böyle. Arkadaş pişman olacaktı ya.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Biz atmak için gelmiştik halbuki.
Evet, ketçap.
Buğra'nın kısmetiymiş, yapacak bir şey yok.
Nasıl döküyoruz bir dakika.
Neresine dökecek?
Şöyle şuradan. Aynen.
Aynen. İtele gitsin Buğra.
Nefe hoş geldin.
Evrensel yazmış hatta bak.
Aynen.
<laughs>
Baya baya yaptı.
Baya baya.
Helal olsun. Bir 911 çakalım o zaman.
Çakalım.
Oldu Buğra'cığım oldu. Helal olsun. Çanta var çanta. Alın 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 alın. Şöyle bir yana kaydırayım bakalım.
<laughs> Öldü yani baya.
Bari ölü taklidi yap Buğra. Hazo'nun gözü yaşlı şimdi oradan.
Annesini anlatıyor şu an.
<laughs>
Uzun bir aradan sonra hediye gördüm ya. Bu ay hiç doğru düzgün hediye görmemiştim.
Helal
Helal olsun abi.
Teşekkür ederim.
olsun kardeşim. Helal olsun.
Kesenize bereket. Birazcık ketçaplandık ama helal olsun kardeşim. Ne demek? Biz sözümüzde dururuz ya.
Son 10K'mız kaldı.
Biz de dururuz Buracığım.
Yaparım ben ya. Ben ceza yapmayı seviyorum. Başka bir isteğiniz varsa onu da yaparım.
O kadar diyeceğim. <laughs>
Şu öyle bir durdu ki. Abi hoş geldin. Sanki boynumdan bıçaklanmış gibiyim yani.
Chat'e yazıyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Biz kaçtık Mustili YouTube kanalına sevgiler diye. Bakalım arkadaşımızın haberi var mı YouTube kanalımızdan?
Ya.
Gelecek tepkiye göre anlayacağız şimdi.
Teşekkürler, biz kaçtık Mustili YouTube kanalı. Mustili abi teşekkür ederim. Kesene bereket abi, görüşürüz. Videoyu izleyeceğim.
Haberi var.
<laughs>
Anlaştık kardeşim. Pazar günü yayındasın.
Abi şu arkadaşı atalım ya. Hareme katılmak için yazan var ya.
Hareme katılmak için. Neye göre seçtim mesela? Şimdi yayıncılar şu an şunu merak ediyor. 10K'ya gidip atacak. Neye göre seçti mesela?
Yani ben de 10K olsa hesabımda ben yine gidip bu arkadaşı atardım yüksek ihtimal. Çünkü biz içeride eğleneceğiz. Ben ona emin oldum. Çünkü az çok abi bu zamana kadar binlerce yayıncı kattık uygulamalara. Ya bu arkadaşın şu an yayınına gidip hediye attığımızda eğleneceğimizi düşünüyorum ben.
O zaman giriyoruz. Bu arada arkadaşlar gerçekten tanımadan etmeden seçiyor yani. Sonra kimse demesin arkadaşıydı şuydu buydu.
Tanımıyorum kesin.
Giriyorum. Şöyle profile tıklıyorum. New Sarp versiyon diye bir arkadaşımız.
Setua hoş geldin. Setua adamdır.
Setua. Selam HB, iyi yayınlar.
Defne. Ben mesela kendimi dünya kadınlarına atıyorum kardeş. Benim vizyonum bu.
Kendini dünya kadınlarına adamış. Şimdi bıyıkları şöyle aşağı doğru biraz uzatmış. Bıyıkların şu aşağı inen kısımları kes desek sence keser mi?
Bıyık seven bir arkadaşa benziyor.
Aynen. Bıyık çünkü hassas nokta.
Yani bıyıkları feda edeceğini düşünmüyorum abi. Ama ucundan böyle hani yalandan da olsa böyle keser gibi yapar bence.
O zaman diyorum ki bıyıkların yarısını kesersen sana 10K diyorum.
Tamam. Tamam.
Bıyıkların yarısını kesersen sana 10K yazdım. Bakalım ne diyecek.
Bıyıklarım
Bıyıklarının yarısını kesersen sana 10K. Çok beklersin. Ben bıyıklarım için iş değiştiriyorum. Sen hayırdır?
<laughs>
Tahmin etmiştim.
Ben 10K'ya tişörtümü çıkarmam. 10K ne?
Oo,
Oo.
Ya, gelmişti bıyıklarını.
beğenmedi. Toplam kaç almış?
Yapma canımın içi yapma.
234K almış. 10K'ya tişört bile çıkarmam dedi. Olmadı. Ne diyorsun? Atalım mı atmayalım mı?
Dur lan, makas nerede? Burada makas lan. Dur bekle.
Dur gaza gel. Makas nerede? Dur bakalım. Ha, göğüs kılı ama chatten birisi dedi göğüs kıllarını kes diye. Bizim dediğimizi yapmıyor. Ne diyorsun?
Abi bu kadar yayıncı aldık falan dedim. <laughs>
<laughs> Ama ara sıra olabiliyor. Bak arkadaş konuşkan bir arkadaş.
Tabii. Normalde eğlenceli birine benziyor.
Hani ne bileyim böyle bir potansiyel var. Ama dediğim gibi bıyık hassas nokta. O yüzden demek. Bak göğüs kılını keserim diyor. Onları zaten kes kardeşim ya. Normal zamanda da kes yani.
<laughs>
<laughs>
takmadım.
Bekliyorum.
Abi faulden şöyle tutam alsın şöyle iki faulden, tamam mı? Al 10K'ya git kardeşim ya, şey yapma ya.
Tamam.
Değmedi. Belki atmaz da ama keyfi bilir. Kes dedi, kestim. Şu kadar kes, bu kadar kes.
Bitmiştir.
Diyorum ki iki favoriden birer tutam kesersen yine 10K.
Metin Bey hoş geldin.
İki favorinden biraz tutam kesersen. İki favorinden biraz tutam kesersen yine 10K.
Metin
Önce 10K'yı atmadın. Onu görmeden niye ikinciyi yapayım peki?
İyi de ben demedim ki göğüs kılı.
yani bir tanesini yaptı at, ikincisini de yapar sonra. Teşekkür ederim.
Yani.
Başkasının dediği şeyi bize
Kalbine sağlık.
Şimdi
yükledi. <laughs> Başkasının dediğini yapıyor.
Profesyonel profesyonel.
mantıksız geliyor bana. Sen dedin.
Hayır, başka birisi dedi. Ceyhun hoş geldin.
NF yazmış. Tüh. NF hayallerimle oynadım. Bakayım.
Chatten birisi göğüs kıllarını kes dedi.
Kırıldım.
Lanet olsun, ben kaçırmışım abi.
Onu yaptı. Bizim dediğimizi yapmadı ki.
İki dedi
Ama şey zaten önemli değil. Ben zaten alıyorum bazen.
<laughs> Bazen alıyor. <laughs> Kaç yaşında merak ettim.
Favorilerden düzgün.
<laughs> Evet bak şimdi kesmeye başlıyor.
kesti.
Değil mi? O ne o kadar diye. Yoksa tamam mı?
Diğerini de kes dedi. Dur bekle.
Olsun. Bence hak ediyor abi. En azından bir şekilde.
Yani bir düzgün şöyle.
Yalan ben sana dedim ama.
Berberi bedavaya getiriyor.
Murat hoş geldin.
Ucundan bir santim falan alıyor.
Ben sana demiştim abi. Yalandan da olsa bir şeyler yapacak diye.
Tabii tabii yalandan da olsa yapıyor.
Hadi kes.
Hadi.
Atalım abi.
Atalım gitsin, tamam bastım.
Aynada düzelteceğim daha.
Hadi bir 9.
Al.
Hadi bakalım.
911.
<laughs>
İnancı yoktu bence geleceğine. Yani bir ihtimal ama küçük bir ihtimal diyordu. Karşı taraf daha çok şaşırdı yani.
Gururlandı.
Şimdi muhtemelen diyecek ki atacağını sanmıyordum falan filan. Dur bakayım.
Gerçekten attı. Hiç beklemiyordum.
Bir tane daha atması gerekiyor ama. İkisini
Seto bana
<laughs>
de kes bir tane.
at.
Ana bir tane daha atması gerekiyor diyor. Kardeş kusura bakma da yani göğüs kılını kes diyen ben değilim. Havadan 10K gelmiş bir de diyorsun ki bir tane daha atması lazım. Teşekkür bile yok ortada.
Hiç beklemiyordum.
Attık artık.
Ben pişman oldum attım şahsen yani.
Abi.
Ama bu sorumluluğu bana yükleme. <laughs>
Bitti mi? Hayır, bir tane daha atması gerekiyor. Öyle dedi.
Hala diyor bir tane daha atması gerekiyor.
Şey yapalım abi, rica ederim YouTube kanalındasın.
Söyleyeyim.
Videoda olmasa güzel bir cümle kurardım sana kardeşim de. Videodayız yani.
Bak iki favorinden birer tutam kesersen yine 10K. Yani bir tane daha.
Onu da bana at.
Cevabımı buradan alırsın kardeşim. Ama harbiden erkekler içinde gördüğüm en yüzsüz insan olabilirsin yani.
<laughs>
Eyvallah. Challenge yapıyorlar.
Challenge yapıyorlar diyor. Dünyadan haberi yok. Seni vallahi merak ettim. Sen hangi ailesin? Bizim Miraç'ın ailesindeymiş.
Şimdi sağ ol bize mi diyor başkasına diyor, ben anlamıyorum.
Yok bizim sayfayı kapattı zaten. Biz ona 10K borçluyuz şu anda. Bu benim transfer vermek istediğim yayıncıma benzemiş. <laughs> Ne yaparsan ya borçlusun yani. O borçtan kurtulamıyorsun yani.
<laughs>
Kaçıyorum o zaman.
Tamam abi. <laughs>
Kardeş nereden düştük senin yayınına? <laughs> Vallahi.
Ama eğlendik. Şimdi beni şey yapma.
Tabii tabii. Peki son olarak böyle bir selam göndermek istediğin, teşekkür etmek istediğin veya işte insanların şuna dikkat etsin dediğin bir kapanış bir şeyin var mı?
Tabii ki de yani öncelikle kesinlikle ekip arkadaşlarıma çok selam söylüyorum buradan. Teker teker isimlerini saymam gerekir mi bilmiyorum ama onlar benim canlarım, ciğerlerim. Çok, çok teşekkürler onlara, çok sağ olsunlar.
Lafı gelmişken sorayım ya. Şimdiye kadar kaç kişiyle çalışmışsındır tahmini ve şu an kaç kişiyle çalışıyorsun mesela?
Ajans çalışanı olarak mı?
Tabii tabii.
Ajans
Resmi olarak, sigorta girişli olarak yani.
Ajans çalışan 6 kişi var şu an bende.
Hı hı.
Benle beraber 7'yiz aslında.
Kalabalık bir ekip arkadaşlar. 7 kişi az bir rakam değil yani.
Hı hı. Birden farklı platformlardan çalışıyoruz abi. Onlara burada çok sevgiler, saygılar. Onları çok seviyorum. İyi ki benleler yani.
Evet arkadaşlar, geçişten sonra niye diyeceksiniz suratları böyle oldu. Arada bir şeyler oldu. Biraz güldük, eğlendik. After'da görürsünüz. Bu arada arkadaşlar hala haberi olmayanlar var. Video bittiği zaman outro'muz geliyor, kapanış oluyor. Ondan sonra 1-2 saniyelik bir görüntü oluyor. Öyle amşan bir şey değil. Fakat ara sıra böyle gırgır makara olan yerleri koyuyoruz. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> O zaman <laughs>
<laughs>
Ulan bıyıklı.
Adamın çocuğuyla uğraşır bizim ama.
Bir santim favoriye kaptın 10K'yı bıyıklı.
Aa, bu seni candır diyor.
Tanımıyor ki ama o kim?
Ama kızardık abi şimdi. Of. O çekmiş gibi arkadan. Abi ne yapıyoruz diyecekler.